Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Bunlar fasulye. Bak. Karşıdakiler neymiş? Elmaymış. Bura bahçenin dıştan görünümü. Efendime söyleyeyim. Güller. Şurada çok güzel bir şeftali olacaktı. Şeftaliyi de çekeyim. Maşallah, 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 maşallah. Bak bu da şeftaliler. Dışarıdan içeriye doğru bahçe. Elmalar. Efendim, bak burada bizim gübremiz. Bunlar ne gübresi? Elenmiş koyun gübresi. Yakacak odunumuz da çok. Maşallah, sübhanallah. Bak ne yapıyoruz? Efendim kazanda mısır kaynatacak. Bugün bahçenin mısırları oldu. Bugün misafirlerimiz var. Mısır kaynatıyoruz. Bak odunumuz bayağı çok maşallah. Efendime söyleyeyim. Mısır kaynayacak, mısır pişecek. Oradan sonra dal turşusu yapılacak. Onun hazırlığını yapıyor.